Ay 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 gazla. Yazla tatile gazla. Pikniğe mangala gazla. Çocuklar iki gün anneannede kalsın. Bodrum'a gazla. Ormana kampa gazla. Düğüne derneğe gazla. 100 oktanı doldur depoya.
Erol abi gazla.
Gazla, gazla. 100 oktan var ay gazla. Gazla, ay gazla. Performans var ay gazla. Gazla, gazla. 100 oktan var ay gazla. Gazla, ay gazla. Tasarruf var ay gazla. 100 oktanlı gördün mü? Yokuş çamur bahane. Ay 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 gazla. Derelere tepelere gazla. Dağlara taşlara gazla. Bu performans yolda bırakmaz.
Gazla Lütfiye gazla.
Gazla, gazla. 100 oktan var ay gazla. Gazla, ay gazla. Performans var ay gazla. Gazla, gazla. 100 oktan var ay gazla. Gazla, ay gazla. Tasarruf var ay gazla.
Aygaz en az 100 oktan garantisiyle yollarda. Sen de Aygaz 100 oktanla gazla.
100 oktan var ay gazda.
Ay yıldız sevdasına sırılsıklam aşığız. Selam olsun Avrupa, geldik duy sesimizi. Baş koyduk biz bu yola, tribünde sahada. Destanlar yazılacak futbolun kitabına. Hatırla şanımızı, ezberle adımızı. Bu 11 delikanlı, mucizeler takımı. Gencini yaşlısını deli eder bu sevda. İzle bizi Avrupa, 11 delikanlıyla. Anasına, formasına, tarihine, coşkusuna, gururuna, duruşuna, kupasına, sevdasına, hilaline, yıldızına, 11 delikanlımızla gönlümüzü verdik futbol aşkına. Oo, 11 delikanlı zafer yolunda, 11 delikanlı millet yanında, 11 delikanlı haydi kupaya, haydi kupaya.
Yıllardır olduğu gibi aşkla ve gururla Turkcell yanınızda. Haydi 11 delikanlı.
Hayat bir mücadele. İyi bir şey yapmak istiyorsan her işin sonu terle biter. Tüm güne Blade yeter.
Spor yapmak zinde kalmak için önemli bir kriter. Bu heyecan yürek ister. Sonra sette yeni bir karakter. Denize sevgini göster.
Her şey terle biter.
İyi kokmaya Blade yeter.
Bu zamansız bir mücadelenin hikayesi. Papazın çayırında ateşlenen bir şehrin hayali. Sarı Kanarya'nın şanlı tarihi. Ve Lefter'in yazmaktan usanmadığı o meşhur defteri. Pası alan Sinyör'ün Cemil'i, Cemil'in Rıdvan'ı ince görmesi. Zamana yenilmeyenlerin, ismini altın harflerle yazdıranların en halis kıyafeti.
Alex de Souza!
Sırtına geçirdiğin anda buluşur mazinin tüm efsaneleri. Ve nesilden nesile gururla taşırsın kalpleri fetheden bu renkleri. Çünkü bu bir DNA meselesi. Bu Fenerbahçe efsanesi.
Otomobilinizi içinize çekin. Sessizliğin tadını çıkartın. Sonsuz enerjinizle uzun yollarda kafanız rahat olsun. Yakıt tasarrufunu düşünmeyin. Toyota Hibrit sizin için düşünsün. Fark yaratan tasarımla göz önünde olmaya alışın. Tarzınızı gösterin. Lütfen. Geniş model seçeneği ve 26 yıllık hibrit tecrübesine güvenin. Toyota Hibrit moduna geçin.
Şaka mı bu pürüzsüzlük? Yok artık. 7-7-7 manifestledim. İlk buluşma, ilk aşk, ilk ağda derken Sesu'yla tüm korkumu yendim. Acını dindir, Sesu senindir. Hem kolay hem eğlenceli. Acını dindir, Sesu senindir. Bu pürüzsüzlük şov yani. Acını dindir, Sesu senindir. Sesu senindir.
Oley!
Kusura bakma Fedon, sen daha düşmeden biz denizlere düştük. Migros Deniz Market şimdi Selimiye ve Göcek'te. Bu yaz ihtiyacınız olan her şey ücretsiz teslimat seçeneğiyle Migros Deniz Market'te.
Tutmasaydım denize düşüyordunuz Fedon Bey.
Siz gelmeseydiniz ilk ben düşmüştüm zaten.
Burası Türkiye. İşte bu da futbol. Bu ikili bir araya geldiğinde
Muhteşem bir coşku millilerde. İşte bu. Bu takım bizim milli takım.
Bizden bir tane daha yok. Bir tane daha yok. Bizden bir tane daha yok.
Haydi Türkiye.
Bir tane daha yok. Milli takım muadilin yok. Bir tane daha yok. Milli takım muadilin yok.
Müthiş gol. Takım halinde çıkıyoruz şimdi. Çok iyi paslaşmalar. Geliyor milli takım bu dakikalarda. Şiir
Bu coşkunun, bu gururun, bu ülke için anlamı çok. A milli futbol takımımız aşkına bir aradaysak eğer...
Bizden bir tane daha yok.
Çık dışarıya, çık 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 dışarıya, çık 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 dışarıya, go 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 go, çık dışarıya, flowlayalım, go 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 go, çık dışarıya, flowlayalım.
Muhabbeti sizden, çeşit çeşit kahveler Arçelik'ten. Telve'nin mucidi Arçelik'le gel bir kahve içelim.